Nasıl? Ne, ne yaptın sen Seşa? O hepimize baba gibi davrandı. Sen, sen onu öldürdün. Seni asla affetmeyeceğim. Asla affetmeyeceğim Seşa. Yaptıklarının bedelini birer birer ödeyeceksin Seşa.
Bu savaşta yalnız değilsin Shivanya. Ben yanındayım. Kızım Seşa'nın aklına girildi. Eğer ona baba gibi olan birini böyle, böyle öldürebiliyorsa herkesi öldürecektir. Baba, Shivanya'nın başına bir şey gelmesine izin vermem. Bu intikamı birlikte alacağız.
Seşa hayatta olduğumu asla öğrenmemeli. Onun Yamini ile birlikte oynadığı oyunu <laughs> biz de onlara oynamalıyız Ritik. Düşmanlarımızın kendi stratejisini kullanacağız.
Guruma. Neden bu kadar uzun sürüyor? Şeşa'yı istiyorum hemen.
Gidin. Kara yılan nerede saklanıyorsa bulun getirin bana. Gidin. Kartallarımdan asla kaçamaz. Kara yılan yakında burada olacaktır.
Bu kartallar. Bunları kesin Guruma yolladı. Ama neden?
Gel, gel.
Sen bir aşağılıksın. Bana ne yaptıklarına bak. Bak, bak bana ne yaptılar.
Sen gelmedin. Ben de seni buraya getirttim.
Birini yanına böyle mi getirtiyorsun?
Seni hoş karşılamamızı mı bekliyorsun? Onca yaptığından sonra.
Ne yapmışım?
Gerçekten mi? Bilmiyormuş gibi yapma. Yılan kristali nerede? Çabuk söyle.
Kristal mi?
Dinle. Sadece nerede olduğunu söyle. Söylemeyecek misin? İyi. Hadi.
Ah!
Hadi şimdi söyle.
Ah!
Söyle hadi.
Ah! Ah!
Bana yılan kristalinin nerede olduğunu söyle. Söyle.
Ah!
Yoksa seni yakar küle çeviririm.
Kayıp mı ettin? Yılan kristali bende değil, sende.
Yeter Yamini, yeter. Dur artık. Eğer ölürse cesedinin bize söyleyecek hali yok ya. Bize canlı lazım bu.
Guruma, bu kara yılan var ya, çok kurnazdır. Ölse bile cesedi kaçardı kesin. Öyle olsun. Onu tutsak et ve yılan kristalinin yerini sorgula.
<laughs>
Ah!
Ah yılan! Konuş! Konuş ve bize kristalin yerini söyle.
İyi de ben de değil ki.
Bu nasıl olabilir ki? Yamini'nin evine gittin ve onu çaldın ya sen.
Hayır. Ben pederi ve Sangram'ı öldürmeye gittim. Ama beni buzdan bir heykele çevirdi. Sonunda onu öldürdüm ben. Söyler misiniz aynı anda nasıl iki yerde olabilirim? Bu kesin senin kumpasın. Kristali herkesten çok sen istedin. Kesin sen de, kesin. Hadi itiraf et.
Kes sesini, kes! Eğer bende olsaydı niye buralara kadar geleyim ki?
Yeter! Yılan kristali kimdeymiş şimdi öğreniriz. Gel, bu hançere kanını akıt bakalım. Sözlerden sonra yılan kristaline sahip olan kişinin kanı büyük bir patlamaya neden olacak.
Senin kanın patlamaya neden olacak kesin.
Yalan söylediğini anladığım an seni öldüreceğim.
Patlamadı. Hiç kıpırtı yok. Bunun anlamı şu. İkiniz de kristale sahip değilsiniz.
O zaman evime kılık değiştirip gelen de kimdi? Bekle. Sadece şekil değiştiren bir yılan bunu yapabilir. O, o zaman benim evime gelen kimdi? Kristali kim çaldı gitti?
Shivanya.
Guruma, lütfen hatırlasana. Shivanya'yı bu ellerle öldürüp onu gömmedim mi? Cenazesini bile yaptım.
Eğer sen birini öldürdüm diyorsan buna gerçekten inanırım. Ama o bir yılan. Kaçmış olabilir. Bir bakayım. Burası onu gömdüğü yer. Eğer Shivanya gerçekten öldüyse bedeni burada bir yerde olmalı.
Baba Shivanya'yı çıkarmamız lazım. Nefesini çok uzun süre tutamaz. Bekle oğlum. Sesha hala çıkmadı.
Shivanya! Shivanya! Neden benimle aşkımın arasına girdin? Neden ölmek zorundaydın? Ödediğim bedeli görüyor musun? Shivanya. Benim sevgili Shivanya. Aşk. İkimizi de öldürdü. Biz aşkımızla öldük ve ben... Ben hayatımın aşkını seveceğim. Ve onunla yaşayacağım.
Baba artık gitmeliyim. Shivanya'yı çıkarmalıyım. Shivanya. Sesha'yı aldatma planımız başarılı oldu oğlum.
Evet baba. Sesha'nın planını önceden öğrenebildiğimiz için çok şanslıydık.
Şimdi de sıra Yamini'yi kandırmakta. Yamini, günahlarının bedelini birer birer ödeyeceksin.
Artık Ritik'ten uzaklaşmalıyım. Yoksa onun hayatı benim yüzümden her gün tehlikede olacak.
Yaklaşma bana. Bana dokunma lütfen. Ben insan değilim. Ben bir yılanım.
Senin yılan olmanı ben zaten kabul etmiştim.
Sana yalan söylediğimi nasıl unuturum? Yedi töreni gerçekleştirdik ve ben gerçeği senden sakladım Ritik. Ben senin güvenini zedeledim. Kırılan kalp atmaya devam eder. Ama güven bir kere zedelendi mi, bir daha asla eskisi gibi olmaz. Hiçbir şey eskisi gibi olmaz.
Ağlama Shivanya. Seni ağlarken görmeye dayanamam. Tüm hata bana ait. Bana ailem hakkındaki gerçekleri defalarca kez söylemeye çalıştın ama ben seni dinlemedim ve evden kovdum. Lütfen beni affet. Eskiden neden mesafeli olduğunu anlıyorum. Ama şimdi neden aramıza mesafe koyuyorsun?
Çünkü, çünkü biz birlikte olamayız. Amacımıza ulaştıktan sonra yollarımızı ayıracağız ve bir daha asla görüşmeyeceğiz.
Seni seviyorum. Sen de beni seviyorsun. Öyleyse neden ayrılalım?
Çünkü ben bir yılanım, sense insan. Biz asla beraber olamayız. Birlikte olmaya çalışsak bile birimiz mutlaka sonunda ölecektir. Ben güçlerimi kaybedeceğim. Ki bunu hiç istemiyorum Ritik. Kendim için değil. Ama seni korumak için güçlerime ihtiyacım var. Seşa ne olursa olsun seninle olmak istiyor. Bunun için her şeyi yapacaktır.
Ama o senin kardeşin değil mi?
Evet, öyle. Seni ve yılan kristalini elde etme uğrunda iyi ve kötüyü ayırt edemez oldum. Sevdiklerimi kaybettim. Ailemi, sevgili pederi ve... Şimdi sen. Seni de kaybedemem Ritik. Beni unutman gerekecek. Benim gitme zamanım geldi.
Shivanya. Shivanya.
Tanrı'ya şükür. Tanrı'ya şükür Ritik öldü. Bu eve bir adım daha atmayacak. Bunu sadece ben biliyorum. Ama kardeşlerine ne diyeceğim?
Anne?
Anne nerelerdeydin sen? Sana bir türlü ulaşamadık.
Angad oğlum, bu aileye neler oluyor bir türlü anlayamıyorum artık. Birileri bize büyü yapıyor olmalı. Her şey üst üste geliyor. Bu şoka dayanamıyorum. Ritik, Ritik nerede bilmiyorum. <laughs>
Ama anne Ritik burada. Hatta seni arıyordu az önce.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.